Mi gördüm? Aman. Kömür mü gördüm? Ciddini sikerim seni. Onun zehirliler. Siktir git. Yemek. Çabuk çabuk çabuk. Amana koyayım. Uş. Nasıl atlıyor aman din amına koyduk. Ne oluyor lan? Ya ha siktir. Dur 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 dur. Ananı sikeceğim dur. <laughs> Sen kimle zıddık yarıştırırsan. Bir durun da şunu bir koyayım. Amına kodum çocukları bir durun ya. Hop.
<clears throat> Zo.
Oo çok yanlış oldu.
Elmas bir. Bu ne lan, bir tane mi elmas tek? Vay amına koyayım.
Tam olarak neredesin moruk?
Oğlum sen de elması duyunca hep yerimi soruyorsun ha.
Yok yok yavaş yavaş yukarı çıkalım da şey yapacağım. Kaydı kapatacağım.
He.
Ya
Valla ben de bilmiyorum ama burada birkaç yol var.
çok güzel.
Oraları maybe düşünmekteyim.
Lapis lazuli.
Ben galiba kayboldum. Aa yok, kaybolmadım. <laughs> Bulamadık. Minecraft. İyi ya. PlayStation 4 olduğuna bakma. Baya güzel yani. Zevkli. Bilgisayardaki kadar zevkli.
Ha, elmas.
Belki ondan biraz daha güzel. Daha hoş.
Elmas 1. Elmas 2.
Oh. İsmail elmasları götürüyor.
Elmas 3. Redstone. Benim bu bulduğum yer var ya.
Ha.
Sana söyleyeyim, bir yarım saat daha burada uğraşayım. Bir ton elmas daha çıkarırım ben.
Hop.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi?
Lapis lazuli bulduk.
Ondan biz de bulduk.
Sen tam olarak nereden gittin amına koyayım? Buradan gitmiş.
Allah ben de bilmiyorum, burada bir yol var. Bir yolu takip ettim. O kömür mömür böyle değişik değişik yollardan giden bir yere geldim. Niye geldim bilmiyorum. Baktım sadece. Gerekeni yaptım. Sadece baktım. Attım hafızaya.
Demirler de burada ha.
Elmas bedava.
Niye hamallık yapasın ki, değil mi?
Ne orada? Ha, niye bana yapayım ki? Aha burada şey var. Wood.
Slime. Ha, Enderman mi?
Yes.
Oo, hakikaten moruk. Buralarda çok şey var.
Evet. Elmas dünyasına hoş geldiniz.
Gene mi buldun?
Aha cız.
Lan!
Altın var orada.
Burada yok yoktur. Aha karşıda demir var.
Evet.
Aha altın da var.
Topla. Toplayalım yavaş yavaş da çıkalım moruk. Burada da altın var. Bir bakayım kaç dakika olmuş. 2 saat 1 dakika. Neyse.
Elmas
Vardır vardır.
kokusunu aldım buraya diye. Sen bak oraya o zaman ya. Ya ben aklımdan geçeni söylüyorum.
Moruk olmaması imkansız böyle bir yerde. Mutlaka vardır. Bence var moruk.
Enderman var. Ender abi. Ender brother. Brother. Bürüdür. Beredir. <clears throat> Ya moruk. Yukarı çıkalım. Tamam mı?
Hı.
Başka bir bölümde araştırırız burayı. Tabi bir zorluğumuz var. Burayı nasıl bulacağız?
Evet. Aslında çok kolaydı da yapmadık salak gibi. Tabela tabela moruk tabela.
Ya moruk o benim aklıma geldi amına koyayım ya. Of, keşke yapaydık. Olsun, olsun oğlum.
Yapaydın iyiydi.
Arayan Mevlasını da bulurmuş, belasını da.
Biz bela çektiğimize göre belayı bulacağız.
Yani.
Bakayım o burası elmas kokuyor.
Öyle mi? Aa ben elmas buldum la. Vallahi elmas buldum. Oo çok güzel. Bir elmas, iki elmas, üç elmas, dört elmas, beş elmas.
Elmas. Elması.
Çok güzel. Kömürleri ne sikime alıyorsam.
Allah onu biz de bilmiyoruz ama.
Moruk. Çıkalım mı?
Kömür deyip geçmeyeceğim moruk. O kömürlerin altında neler yatıyor işte.
İşte orası öyle de.
Bir bilse.
Elması buradan çıkarttık biz. Neyse ya burayı da sonra araştırırız. Neredesin İsmail?
Buralardayım.
Buralar?
Bir saniye.
Şuralarda da bir şey olabilir aslında ya. Şuralarda da can atıyorum bakmaya da işte süremiz kalmadı. Moruk. Ender abi.
Hı.
Hem de çok yakınlarda. Ender abi. Abi bir bakacağım be. Gözünün yağını bir bak Allah aşkına. Bir salaklık yapıp şöyle bir şey yapacağım. Ondan sonra böyle bir şey yapacağım. Böyle bir şey yapacağım ve burada kaldık. Böcük. Beni de suyun içine atıyordu. Aman ha.
Oğlum sen misin o burada gezen?
He, bak.
Senden hariç başka birileri de var da. Oo, bura elmas yatağı olsa gerek. Bakayım ya. Bunun etrafı hep elmastır.
Diyorsun.
Moruk, kokusunu al.
Bence cehennemdir moruk.
Kokusunu alıyorum kokusunu.
Koku. Ben de gelebilir miyim?
Havada elmas kokusu var.
<laughs> Neyi var?
Aha bak elmas. Dur dur dur. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma.
Göremiyorum ki.
Sakın. Aha burada bak. Hop elmas. Gördün mü? Ben sana diyorum elmas kokusunu alıyorum ben.
Evet. Bana da bir koku alır mısın? Aa, burada da var bir tane. Dur. Şunu da ben alayım. Aa, orada bir tane daha var. Hop. Tamamdır.
İşte onun üstünü görmedim ben. O aldığım yerin üstünden çıktı.
Demir, moruk.
Ufak.
Ha. Bir tane daha mı buldun?
Moruk. Dur çekil. Şuraları şöyle biraz açalım. Yürü yürü. Elmas'a gidiyoruz. Yürü.
Burada bir tane piç zombi var. Hem de küçük.
Ne diyorsun? Nerede?
Sesi geliyor çünkü. Moruk çıkalım.
Bu yol bizi dışarıya çıkar herhalde. Bana öyle geliyor.
Diyorsun.
Evet. Su var moruk. O su yukarıya doğru. Aa geliyor geliyor geliyor. Geliyor küçük geliyor.
Onu ne sikeyim? Lululu.
Bana vurma lan, UFO'ya vur.
<laughs> İsmail çok yavşaksın.
Kim?
Göt. <laughs> Göt ya. Amına koydu. Altın. Bana vur. Ay ay ay.
Oo bura altın kaynıyor.
Bana vurma UFO'ya vur he.
Yo bu altın değil. Bu yeşil.
Hani?
Aldım vallahi ne olduğunu bilmiyorum.
Zümrüt.
Buradaydı aldım. Vallahi zümrüt mümrüt bilmem ben aldım amına koyayım.
<laughs> Şerefsiz ya. Bana vurma UFO'yu.
Aha burada da var bir şeyler.
Bana vurma UFO'yu vur demek he.
Demir var.
Demir.
Aha örümcük.
İsmail çıkalım.
Aşağıda örümcük var.
Şey videoyu şey yapamayacağım yoksa. O
Su sesini. O su sesini takip edeydik iyiydi. Aha mega.
hasiktir mega mega mağara.
Mega bura.
Buradan nasıl çıkacağız moruk?
Şu ateşe zıplasak bir şey olur mu?
<laughs> Bir de ne istiyorsan.
Şunu bir çek ben bir ya şuradan. Bu ne burada amına koyayım? Kim koydu lan bunu buraya?
Moruk hakikaten dur ben bir yayını şey yapayım. Kapatıp tekrar açıyorum. Ayrılma bir yere. Hiçbir yere kıpırdama. Beyler siz de hiçbir yere kıpırdamayın.